Cansu'nun bunu cevaplamasını istiyorum. En kısa zamanda. <laughs> Minimum on beş tane.
Öncelikle hoş geldin Sıla.
<laughs> Hoş bulduk.
Ee,
Öncelikle Cansu'yla e, oynamak çok güzel bir his. Biz maçlardan önce e, şunu yapmıştık. Eğer kazanırsak bir tik atacağız diye. E, en yakın arkadaşınla Final Four'a kal tik yaptık. Sonrasında finale kalınca en yakın arkadaşınla finale kal tik yaptık. Sonrasında da şampiyonluğu tik yaptık. Darısı inşallah Final Four'a. E, Cansu'yla oynamak gerçekten çok çok keyifli. Zaten dediğin gibi çok çok yakın arkadaşız. E, kendisi de çok iyi bir pasör. Ee, onunla oynamak çok keyifli. Sezon başında bir sakatlık yaşadı. Sakatlandı, iyileşti, tekrardan sakatlandı. Onun için gerçekten çok zor bir sezondu. Ama olabildiğince her zaman yanında olmaya çalıştım. Aynı şekilde benim için de gerçekten çok zordu. Onun olmadığı dönemlerde tek başıma idare etmeye çalıştım. Elimden geldiğini yaptığımı, yaptığımı da düşünüyorum açıkçası. Ee, o da bana aynı şekilde çok fazla yardımcı oldu. Ee, o yüzden birbirimizi çok iyi tamamladığımızı düşünüyorum. Onunla oynadığım için çok şanslı ve mutlu hissediyorum. Şunu söyleyebilirim, hiçbir zaman yeterli değil. Onun için hiçbir zaman yeterli değil, hiçbir şey mükemmel değil. Her zaman daha iyisi vardır ve bence bir, bu bir sporcuyu çok daha ileriye iten bir şey olduğunu düşünüyorum.
e, biz Kiera ile sezon başında medya gününde ufak bir röportaj yapmıştık. Kendisine en iyi anlaştığı pasörü sorduğumuzda seni söylemişti.
Hey canım. <laughs>
Ee, saha içinde de çok iyi anlaştığınızı, birbirinizi sürekli motive ettiğinizi görüyoruz. Ee, onunla beraber oynamak, tek, başka bir kulüpte tekrar oynamak nasıldı?
Hı hı. Yani ben çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Yani uyum olarak da iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Kendisiyle de insan olarak çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Çünkü inanılmaz bir karakter. Yani top seçmiyor ee, asla. Her zaman benim hatam diyor. Ee, ben böylesine ilk defa şahit oldum. Acayip tatlı, inanılmaz tatlı. Yani her zaman en iyisini veriyor, elinden geleni yapıyor. Ee, onunla da burada bu takımda oynadığımız için ve böyle bir şampiyonluk kazandığımız için çok mutlu hissediyorum.
Ee, olarak bu sezonu bir kelimeyle özetleyecek olsaydım bu şampiyonluğu ne olurdu?
Şampiyonluğu, fedakarlık derdim. Çünkü herkes çok fazla fedakarlık etti kendinden. Bence herkesin her dönem bir sakatlığı vardı mutlaka. Çok çok yorulduk. Sabahlardan akşama kadar burada saatlerce çalıştık. Hala çalışıyoruz aynı şekilde. Çok yoruluyoruz ama bunun sonucunu aldığınızda zaten o bütün yorgunluklar unutuluyor.
Derya'dan sana bir hediye çeki vermesini istedik.
Ah!
Kendisi sana bir hediye, e, dilek hediye etti.
Şöyle gösterelim. <laughs>
E, Cansu ilk başta gelen kişiydi. Biz de senden Cansu'ya bir hediye çeki vermeni istiyoruz.
Tamam. Evet, Cansu'ya bunu veriyorum. List of things you love about me diyorum. Cansu'nun bunu cevaplamasını istiyorum. En kısa zamanda. <laughs> Minimum on beş tane. <laughs>